Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'la sizlere getirmeye devam ediyoruz. Ve bu hafta yepyeni Gezelim.com'a Denizli ile başlıyoruz. Pamukkale travertenlerine götüreceğiz sizi. Yazında kışında 4 mevsim boyunca Pamukkale'nin şifalı termal suları turist çekiyor. Ocak-Haziran döneminde de 1 milyona yakın turist Pamukkale'yi ziyaret etti.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pamukkale'yi Ocak-Haziran döneminde 985.345 kişi gezdi. Geçen yılın ilk yarısında 811.156 kişiyi ağırlayan Pamukkale, 2024 yılının aynı döneminde daha fazla ziyaretçi çekti. Termal suyun oluşturduğu eşsiz güzellikteki travertenleri keşfe çıkan ziyaretçiler, gece müzeciliği uygulaması kapsamında ören yerini akşam serinliğinde gezmeyi tercih ettiler. Aynı zamanda fotoğraf çekerek bu anlarını ölümsüzleştirmeyi de ihmal etmediler.
Şimdi gelin sizleri Aydın'a götürelim. Aydın'da huzur, serinlik, sakinlik arayanlar Belenova Yaylası'na gidiyorlar.
Huzur, ferahlık ve doğal lezzet arayanlar Aydın'ın Kuyucak ilçesindeki 1200 rakımlı Belenova Yaylası'na akın ediyor. Ormanların içinde yer alan saklı cennete muhteşem manzaraların eşlik ettiği 21 kilometrelik yoldan ulaşılıyor. Tertemiz yayla havası, çam ormanları, otantik lavanta bahçesi ve muhteşem güzellikteki gölüyle tabiat harikası olan Kuyucak'ın bu serin yaylası muhteşem güzelliğiyle de ziyaretçilerini adeta mest ediyor. Belenova Göleti, sulak yayla arazileriyle her mevsimde çok çeşitli ürün alınabilen yapısı nedeniyle doğal beslenmek, doğada serinlemek, huzuru yaşamak isteyenlerin tercih ettiği bir yer olarak dikkat çekiyor.
Şimdi sizleri Artvin Arhavi'ye götürüyoruz. Arhavi turizmden daha da fazla pay almak istiyor.
Artvin'in Arhavi ilçesi, Çifte Köprü ve Mençuna Şelalesi ile turizmden daha fazla pay almayı hedefliyor. Arhavi ilçesinde bulunan çifte köprülerle 92 metre yüksekten vadi tabanına dökülen Mençuna Şelalesi, doğa ve tarihin bütünleştiği dokusuyla kentin en çok turist çeken noktaları arasında bulunuyor. Zengin bitki örtüsü, dereleri, doğa harikası şelalesiyle dikkat çeken merkezler arasında yer alan vadide, turistleri ilk olarak 18. yüzyılda Osmanlı döneminde moloz ve kesme taşlardan yapılmış tarihi çifte köprüler karşılıyor. Çifte köprüden geçilerek gidilen Mençuna Şelalesi ise Artvin'de en çok gezilen şelalelerin başında geliyor. Araçlarla şelalenin alt kısmındaki restoranın bulunduğu alana gelen turistler ağaçlarla çevrili 500 metrelik rampa yolu yürüyerek 92 metre yükseklikten dökülen noktaya ulaşım sağlıyor.
Milli saraylara bağlı olan müzeler yılın ilk 6 ayında 3,5 milyona yakın turist tarafından ziyaret edildi.
Milli Saraylar Başkanlığı'na bağlı tarihi yapılar ve müzeler 2024 yılının ilk 6 ayında 3 milyon 945 bin 741 kişiyi ağırladı. Bu sayı 2023 yılının aynı döneminde 3 milyon 324 bin 396 kişi olarak gerçekleşmişti. Osmanlı medeniyetinden bugüne miras kalan en önemli abidelerden Topkapı Sarayı ziyaretçi artışında 2 milyon 190 bin 530 kişiyle başı çekti. Topkapı Sarayı'nın ziyaretçi sayısının artışında tarihinde ilk kez gece ziyaretçilerine açılması etkili oldu. Topkapı Sarayı'nı 560.520 kişiyle Osmanlı ve Cumhuriyet döneminin hatıralarını bir arada yaşatan Dolmabahçe Sarayı takip etti. Anadolu yakasının tek sarayı olan Beylerbeyi Sarayı'nı 280.752 kişi ziyaret ederken, turistlerin Anadolu yakasındaki bir diğer uğrak noktası Küçüksu Kasrı da 83.956 kişiyi ağırladı.
Turizm sezonu bu yıl özellikle yüksek fiyatların getirmiş olduğu zorluklarla karşı karşıya.
Turizm sektörü bu yaz sezonunda yüksek fiyatların getirdiği zorluklarla karşı karşıya kaldı. Özellikle yerli turistler artan maliyetler nedeniyle tatil planlarını ertelemek veya iptal etmek zorunda kaldı. Yüksek fiyatlar turistleri kaçırınca turizmin gözbebeği olan birçok bölge boş kaldı. Yaz sezonunun en hareketli olması gereken günlerinde otel dolulukları %60'lara düştü. Bodrum, turizmin en yoğun sezonu olan Temmuz ve Ağustos aylarında beklenen doluluğu sağlayamadı. Otel fiyatlarının yüksekliği hem yerli hem de yabancı turistleri zorladı. Doluluk oranları %70-80 bandında kaldı. Boş kalan odalar için oteller %10 ila 20 arasında indirim yapmaya başladı.
Şimdi Zigana Dağı'nın eteklerinde yer alan Limni Doğal Tabiat Parkı'na gidiyoruz.
Zigana Dağı'nın eteklerinde yer alan Limni Gölü Tabiat Parkı, hava sıcaklıklarının arttığı yaz aylarında serinlemek isteyen vatandaşlara ev sahipliği yapıyor. Denizden 2024 metre yükseklikte çam ormanları arasında temiz havası ve eşsiz doğasıyla Zigana'nın nazar boncuğu olarak nitelendirilen Tabiat Parkı sadece serin havası ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda etkileyici orman manzarasıyla da ziyaretçilerini bekliyor. Sıcaklardan bunalan vatandaşlar, soluğu Gümüşhane'nin Torul ilçesi sınırlarında yer alan ve tarihin her döneminde zorlu bir geçit olan Limni Gölü'nde alıyor. Gümüşhane'nin oksijen deposu niteliğinde olan Limni Gölü Tabiat Parkı, ormanın içinde sunduğu atmosferi ve düşük nem oranıyla 7'den 70'e herkesi büyülüyor.
Şimdi Kocaeli Maden Deresi'ne gidiyoruz. Drone'la bu şahane tabiat görüntülendi.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte ziyaretçilerle dolup taşan Sakarya'nın Kocaali ilçesindeki Maden Deresi ve Şelalesi drone kamerasına yansıdı. Osmanlı döneminde kurşun, çinko ve altın çıkarılan, kullanım dışı kalmasıyla zamanla doğal güzelliğe bürünen bölge yaz sezonunda misafirlerini ağırlıyor. Adeta cennetten bir köşeyi andıran doğal güzellik, şelalesi ve mesire alanıyla sıcak günlerde serinlemek isteyen ziyaretçilerine yeşilin ve suyun ahenginde vakit geçirme şansını sağlıyor. Maden Deresi, doğa severlere eski dar maden tünelleri ve dere içinden geçerek yaklaşık 45 dakikalık yürüyüş yapmanın yanında dere içindeki masalarda piknik yapıp şelalenin oluşturduğu gölette serinleme imkanını da sunuyor.
Şimdi hadi gelin Samsun Müzesi'ne gidelim. Samsun Müzesi açıldığı günden bu yana dek binlerce turist ağırladı.
Amisos Hazinesi, 2 milyon yıllık Güney Mamudu fosilleri ve 5000 yıl önce ameliyat edilen kafatası gibi tarihi eserlerin sergilendiği Samsun Müzesi açıldığı günden bu yana 100 bini aşkın ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Samsun'da 13 Mart'ta Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy tarafından hizmete açılan ve mimarisinde Karadeniz'in dalgalarından esinlenilen 15.000 metrekare alana sahip Samsun Müzesi'nde Hitit, Pers, Roma, Doğu Roma, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait eserler yer alıyor. Türkiye'de Karun hazinelerinden sonra bulunan ve en değerli hazine olma özelliğini taşıyan Amisos hazineleri Samsun Müzesi'nde sergileniyor. Karun hazinesinden sonra Türkiye'de bulunan en değerli hazine olan Amisos hazinesi cam, madeni pişmiş toprak, mermer ve altın olmak üzere 5 kategoriye ayrılıyor.
Sualtı belgeselcisi ve görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan, Antalya'nın Kaş kentinde su altında 2. Dünya Savaşı döneminden kalan batıkları görüntüledi.
Sualtı belgesel yapımcısı ve görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan, İkinci Dünya Savaşı batığı İtalyan bombardıman uçağını Antalya'nın Kaş ilçesi açıklarında görüntüledi. Kaş'la Meis adası arasındaki Flying Fish dalış noktasına tekneyle açılan Ceylan ve beraberindeki ekip, İngiliz gemilerinin uçaksavar atışıyla denize düşen 1935 model İtalyan yapımı 3 pervaneli bombardıman uçağının son durumunu gözlemledi ve kayıt altına aldı.
Çanakkale Tekirdağ yolu üzerinde tarlalarda açan ay çiçekleri mükemmel görüntüler oluşturuyor.
Tatil sezonunun başlamasıyla trafiği artan Tekirdağ-Çanakkale Karayolu arasındaki tarlalarda açan ayçiçekleri sürücülere ve yolculara renkli bir rotada seyahat imkanı sunuyor. Sarıya boyanan geniş ayçiçeği tarlalarında deklanşör sesleri yükseliyor. Güneşin yükselişini takip eden ayçiçekleri gün içinde farklı perspektifler sunuyor. Gün boyunca yoldan geçenler ayçiçeği tarlalarının oluşturduğu güzelliğin tadını çıkarırken bazı sürücüler de durup tarlaları fotoğraflamaya çalışıyor. Ayçiçeklerinin sunduğu eşsiz görüntüyü kaçırmak istemeyen fotoğraf meraklıları günün her saatinde deklanşöre basmaya devam ediyor. Ayçiçeklerinin açmasıyla eşsiz bir görsellik sunan tarlalar yoğun ilgi toplamaya devam ediyor.
Iğdır'ın Tuz Dağı'na götürüyoruz sizleri. Burada yer alan tuz madenleri 4 mevsim boyunca turist akınına uğruyor.
Iğdır'ın Tuz Dağı'nda yer alan tuz mağaraları özellikle ilkbahar ve yaz aylarında her gün yüzlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Son yıllarda yapılan altyapı çalışmaları ve tanıtım faaliyetleriyle birlikte bölgeye gelen ziyaretçi sayısında belirgin bir artış yaşandı. Yoğun ziyaretçi akınının olduğu tuz mağaraları sadece sağlık turizmi açısından değil, aynı zamanda doğa turizmi tutkunlarının da ilgisini çekiyor. Mağaraların içindeki görsel şölen ve tuzun doğal oluşumu ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim yaşatıyor. Tuz mağaraları, Iğdır'ın doğal ve kültürel zenginliklerini keşfetmek isteyen herkes için bir cazibe merkezi olmaya devam ediyor.
Şimdi hadi gelin Tekirdağ'a gidelim. Adrenalin severlerin adresi Uçmakdere. 6 ayda 24 binden fazla turist ağırladı.
Tekirdağ'da adrenalin tutkunlarının gözde adresi Uçmakdere'de 6 ayda 24 bin kişi yamaç paraşütü yaptı. Marmara Denizi ile Ganos Dağı eteklerindeki ormanların bütünleştiği Uçmakdere Mahallesi, yamaç paraşütü yapmak isteyen yerli ve yabancı ekstrem spor tutkunlarını gökyüzüyle buluşturuyor. Ekstrem spor tutkunları 250 ve 600 metrelik pistlerden rüzgarın durumuna göre uçuş yapıyor. Özellikle İstanbul ve yakın kentlerin yanı sıra farklı ülkelerden de gelen paraşütçüler mavi ile yeşilin buluştuğu güzellikleri gökyüzünden izliyor.
Birbirinden güzel plajlarımız var ülkemizde. Birçoğu mavi bayraklı ve Antalya'nın Fales plajları da mavi bayrak aldı.
Antalya'nın Muratpaşa ilçesindeki Fales plajlarına bu yılda mavi bayrak asıldı. Erenkuş, Erdal İnönü, İnciraltı, Mobil ve Konserve Koyu mavi bayrağa tekrar kavuştu. 64 milyon yıl önce oluştuğu tespit edilen falezler bölgesinde kurulan merdiven ya da asansör yardımıyla inilebilen plajlar yerli ve yabancı turistlerden büyük ilgi görüyor. Metrelerce yükseklikteki falezlerin arasında yer alan plajlardaki iskelelerden atlayan ziyaretçiler Akdeniz'in mavi sularında serinleme imkanı buluyor.
Şimdi sizleri Sudan'a götürüyoruz. Sudan'ın turizm kenti ve dalgıçların en önemli uğrak noktalarından biri Port Sudan'da dalgıçlar su altının en güzel manzaralarını görüntülüyorlar.
Sudan'ın turizm ve liman kenti olan Port Sudan'da bulunan Dalgıç Kulübe, Kızıldeniz'de yaşayan canlıları görmek isteyenlerin uğrak yeri oluyor. Muhteşem mercan resifleriyle ünlü Port Sudan, dünyanın en önemli dalış turizmi merkezlerinden biri olarak kabul ediliyor. Ziyaretçiler Port Sudan Dalgıç Kulübe'de su altında binlerce deniz canlısını görebiliyor. Sahilden yaklaşık 500 metre uzaklıktaki dalgıç kulübeye gezi tekneleriyle gelen ziyaretçiler suyun 20 metre altına merdivenle inerek yaklaşık 50 metrekarelik cam kafeste Sudan'ın büyüleyici mercan resiflerini gözlemleyebiliyor. Ayrıca bölgede bulunan Port Sudan Akvaryum Müzesi, Kültür Çarşısı, Mescid-i Kebir, Sergenip Milli Parkı ve Sevakin Adası turistlerin ziyaret ettiği gözde rotalar arasında yer alıyor.
İstanbul Havalimanı'nda havacılık fotoğrafçılığına ilgi duyanların ziyaret edeceği spotter alanı açıldı.
İstanbul Havalimanı'nda havacılık fotoğrafçılığına ilgi duyanlar için Türkiye'nin ilk resmi spotter alanı hizmete açıldı. Havacılık veya uzay fotoğrafçılığı olarak tabir edilen spotting, tüm dünyada hobi amaçlı icra edilirken ilgililerinin sayısı her geçen gün artıyor. İstanbul Havalimanı'ndaki spotter alanı pist 1 ve Hava Trafik Kontrol Kulesi'ni gören hakim bir noktada yer alıyor.
Şimdiki haberimiz İstanbul'dan, adalardan geliyor.
İstanbul'a yakın seyahat rotası planlayanların ilk tercihleri arasında olan adalar, doğal güzellikleri ve turistik mekanlarıyla yerli ve yabancı turistlerin gözde mekanları arasında yer alıyor. İstanbul'dan çok uzaklaşmadan güzel bir seyahat planlaması yapmak isteyenleri karşılayan adalar, sokakları, evleri ve manzarasıyla büyüleyici bir rota sunuyor. Büyükada, Heybeliada, Kınalıada ve Burgazada'dan oluşan adalar rotanızda yürüyüş yapabilir, müzelere gidebilir veya bisiklet kiralayıp turlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda tarihi yerleri gezebilir ve büyüleyici fotoğraflar çekebilirsiniz.
Şimdiki haberimiz Antalya'dan, Çıralı sahilinden geliyor. Burada 153 adet yeni caretta caretta yuvası bulundu.
Antalya'nın Kemer ilçesindeki Çıralı sahilinde 153 adet deniz kaplumbağası yuvası tespit edildi. Böylece 30 yıl önceki yuva sayısı aşılarak yeni bir rekor kırılmış oldu. Türkiye'deki 22 yuvalama alanından biri olan ve her yıl Avrupa'nın en iyi 10 plajı arasında yer alan Çıralı'da bu yıl ardı ardına sahile çıkan deniz kaplumbağalarıyla yoğun yuvalama sezonu yaşandı. En son 2018 yılında 151 yuva tespit edilen Çıralı'da bu yıl 153 yuva sayısına ulaşıldı. Çıralı'da hem rekorun kırılması hem de gönüllülerin 30 yıl önce denizlerle buluşturduğu yavruların geri gelerek sahilde yuva yapmasının sevinci yaşandı.
Şimdiki haberimiz ise Ordu'dan geliyor. Dağ Kızağı Parkı'na götürüyoruz sizi.
Ordu'da açılan Dağ Kızağı Parkı'na gelen yerli ve yabancı ziyaretçiler heyecan dolu anlar yaşıyor. Kentin seyir terası konumundaki 550 rakımlı Boztepe'de inşa edilen ve 1000 metrelik parkura sahip Dağ Kızağı Parkı bir süre önce hizmete açıldı. Orduluların yanı sıra yerli ve yabancı ziyaretçilerin de ilgi gösterdiği Dağ Kızağı deneyimi görevli ekiplerin önlemleri almasının ardından yaklaşık 5 dakika sürüyor.
Ve bir Gezelim Kom'a daha ayrılan sürenin bu haftalık sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da çıktığımız masalsı kruz yolculuğunda şimdiki durağımız İspanya'nın Mallorca Adası. Mallorca Adası'nı merak ediyorsanız haydi buyurun hep birlikte izleyelim. İyi seyirler.